Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Priwus. Bugün Minecraft'ın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta Survival oynayacağız ve yanımda Enes var. Diğer arkadaşım.
Yok ki başka.
Arkadaşlar bir <laughs> videonun daha sonra.
<laughs>
Arkadaşlar artık iki kişi kaldık. Enes bizi bırakıyorlar. <laughs> Ne yapacağız?
Olsun, biz ikimiz devam edelim.
Twerk at da ver, neşemiz yerine gelsin.
Başlayalım hadi.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi ben kaçtım. Arkadaşlar bugün Minecraft Survival'da ev yapacağız.
Ya oynuyoruz işte.
<laughs> Arkadaşlar bugün Minecraft Survival oynayacağız her zamanki gibi ama bir farklılık var, bu seri olacak.
Bu sefer seri devam edecek.
Aynen, inşallah edecek.
<laughs>
Arkadaşlar like atın. 10 like diye yeni bölüm geliyor.
Ne oğlum?
Yapmayan.
Sen yaptın mı crafting?
<laughs> Tabii ki de. Gelme dur. Gel tamam gel. Sen ne yaptın? Balta mı yaptın?
Kazma yaptım. Şurada taş alacağım.
Tamam sen şey yap, ben ağaç kasayım. Abi videoda ne konuşulur lan? Oğlum biz video çekmeyi unuttuk Enes.
Biz Valorant videosunu nasıl çektik?
Ya hiçbir şekilde hatırlamıyorum şu an.
Videoda konuştuk mu ki?
Yarısı vurma editiydi zaten.
Ahmet sen biliyorsun zaten. Videoda bir challenge'ım var benim.
Ne challenge'ım var lan?
Dedim ya oğlum küfür etmeyeceğim diye bu videoda.
Ha, arkadaşlar bu videoda arkadaşım küfür etmeyecek. Nedenini öğrenmek için 20 like atın. <laughs> 20 like sonrası yorumlarda nedenini söyleyeceğim arkadaşlar.
O kazma attım arkaya ona.
Tamam. Çok teşekkürler. Bir de balta yap.
Şunu da al.
Ha, bir de elma. Tamam.
Her zaman.
Her zaman.
Telepati oldu.
Sonunda.
Sen dur beni bekle.
Yo yo ben yemek kasıyorum. Zaten orada <laughs> barınacağız galiba.
Bu ne? Ha bu kurt muydu? Ben kurt mu öldürdüm az önce?
Sen. Evet. <laughs>
Abi ben de hayvanlar anime kızı ya. <laughs> Anlamıyorum.
Ya. Arkadaşlar bir tane pek kurdu bu. <laughs> Anime kızı peki kurdu. Eşek.
Mobların hepsi anime kızı ha. Atarım sen de kur bir dahaki videoda.
Arkadaşlar pek tanıtımı istiyorsanız 30 like. Lan oğlum vurma.
Niye abi, kurt eti yiyelim işte.
Ya sen Steve'sin.
Aa doğru lan, fragmanda Steve kurdu evcilleştiriyordu.
Evet.
İzlemeyenlere de spoiler oldu bu.
Bu arada daha farklı ne içerikler yapabiliriz aşağı yazın. Minecraft ama videosu falan çekebiliriz.
Fikir yok çünkü.
Evet fikir yok. <laughs> Rastgele fikir üretip satabilirsiniz arkadaşlar bize.
Her fikri bir kuruşa alıyoruz.
Bir kuruş fazla değil hocam. YouTube'dan para kazansam. Arkadaşlar eğer fikir satarsanız para kazanmaya başlayınca çekiliş yapacağım. Orada önde olursunuz. Yok o da olmaz ki, ne yapalım lan.
Kanka o 5 sene sonra falan ha.
5 sene değil oğlum, YouTube'dan para kazanmaya başlamam zaten. Yani bu sene başlayacak.
Nasıl başlayacak oğlum? 10.000 abone değil mi?
10.000 abone değil, 1000 abone <laughs> oğlum.
Aa bu yavru inek. Dur bunu öldüreceğim. Geber. Ha kaçma.
Arkadaşlar çekiliş yapmamızı istiyorsanız bu videoya 100 like atın da çekiliş yapalım, bir sponsor falan bulun lan bana.
Discord sunucumuza da gelin.
Discord sunucumuz yok. Discord yok.
Var ya. Bu ne tavuk? Aa chicken. Allah vuramadım.
Enes, Discord'un kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Yanlış bir karar önce. Gerek yok abi, ne güzel sohbet ediyorduk orada ya.
Arkadaşlar bence Discord'un kapatılması çok iyi oldu. Ama Roblox'un kapatılması bir tık sıkıntı ya.
Ya hani açıyordu Mustafa bilmem ne.
Mustafa abim, abim. <laughs> Sen bakma buna abi.
Açın şu Roblox ya.
<laughs> Yok arkadaşlar ben de sevmiyorum kendisini ama yani her insanı seveceğiz diye bir şey yok.
Sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Ben de seni kaybettim. Şu an seni arıyorum zaten, çaktırma.
Koordinatör.
Ha, eksi 104 68 eksi 605. Ha gördüm seni.
Birazdan yanında. Ha, tamam.
Gördüm seni zaten.
Nerede lan?
Hayır.
Tamam öyle.
<laughs> Önündeki adamı görmüyor ya. Arkadaşlar tavuk döner sever misiniz? Enes sen?
Bayılırım.
Abi ben de çok severim.
En sevdiğim yemek, şu etleri yemem lazım.
Çok iyi. Kanka benim de elmayı yemem lazım. O elmayı iyi ki de başta verdin. Kanka var mısın bir yolculuk yapalım?
Olur.
Koy crafting'i.
Ben de değil. Ya ben de tamam.
Ben yaparım bize gemi, tamam mı? Sen arkada bin. Arkaya bin.
Gemi.
Al crafting'i. Dur ben alayım.
Abi bu balıklar neymiş ya? Güzel gözüküyor.
Arkadaşlar bu arada neyin videosunu yapmamı isterseniz onu da yorumlara yazarsınız. Onun videosu 5 aya kanalda.
5 ay. 5.
5 ay bence gayet ideal. Burada inelim bence. <laughs> Benim max vizyon gelir.
Şimdi şey yapsana, koysana.
Senin <laughs> 7.
<laughs>
Crafting'imi 7. Oğlum crafting'i niye yiyorsun?
Kanka çok acıktım ya.
La vallahi yok bende. Dur.
Heh geldi.
Geldi mi? <laughs> Oğlum crafting'i yedin. Allah'ım. Ay.
Ben bir bize kalkan çekeyim.
Ha oğlum kömürün var mı? Bendeki yemekleri de pişirek.
4 tane var ama kömür.
Enes sence bu serinin devam videosu kaç like gelir?
10 ya.
10 mu? Arkadaşlar duydunuz.
Hı.
10 like gelmezse bu <laughs> seri de burada biter. Yapmayın. Gelmiyor değil mi devam? Abi benim var ya bir şey diyeceğim, ben çok acıktım ha.
Oyunda mı realde mi?
Oyunda tabii ki oğlum, ne yapacağım? Gerçekte yedim ya. Dur sana atayım şunu. Şunu al. Oğlum bende var zaten 11. Oğlum yapma yap. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir detay var. Bu detayı yorumlara yazana kalp atıyorum. Ne bakıyorsun oğlum?
<laughs> Bakasım geldi.
Ne bakıyorsun lan? Oğlum niye bütün etleri aldın? Lan oğlum arka...
Anne, aa, korktum. Oğlum bu örümcek çok güzel gözüküyor bu arada.
<laughs> 8 bacaklı anime kızı mı?
Hayır değil ama çok güzeldi.
Hayır etleri birazcık da bana salar mısın lütfen?
Allah atam. Q'ya basacaktım, 1'e bastım.
Dur biz nereden geldik? Oradan gelip buraya gideceğiz. Gel. Geziyoruz. Bu bölüm keşif bölümü arkadaşlar. Gel lan.
Maden bulalım.
Ha madeni ne yapacağız ilk bölümden? Enes. Bir köy bulalım önce.
Demir set çekeceğiz.
Ya demir set met diyor. Ne diyor bu arkadaşlar? Ne bulduk? Lav mı bulduk? Lav da olur. Buraya kurulduk mu peki?
Oha, oha anime kızı zombi çok güzel duruyor.
Lan dur dur. Anime kızı şimdi yok edecek bizi.
İskelet mi bu?
Evet.
Geber.
Oba. Lan niye yukarı vuruyorsun?
Aa Creeper'mış. Zombi sandım ya. Creeper'a bakayım. Abi Creeper çok garip gözüküyor.
Creeper çünkü abi. Creeper normalde de garip gözüküyor.
Ha hadi gel diyorsun. Ananı gelmiyor.
<laughs> Geliyor. Ya abi korkmayacaksın.
Ha kalkanım var gerçi.
Evet.
<laughs> Aha orman yanıyor. Katliam.
Lan lan dur.
Lan lav nerede? Bu mu lav?
Evet.
Ah bu sandım abi lav mavi bende.
Ah yandım.
Lav bende mavi.
Tamam abi lav sende mavi olabilir. Şimdi aşağı ilk bölümden maden yaptık mı peki? Ya da ilk bölüm burada sonlansın mı arkadaşlar?
Video 5 dakika mı olsun?
Şaka maka adam videonun 5 dakika olduğunu buldu ya lan.
Ya yandan sıkıyorlar, alsana onu.
Aldım ben bunu aldım, sen de onu al.
Canım 2. Ananı bir tane daha mı sıkıyor?
Aldım onu da. Oğlum iki tane vardı zaten. Tamam bunları aldım. Obo! Oğlum orman biyomu çok iyi gözüküyor. Burada maden var.
Abi benim en sevdiğim orman. Hadi inelim o zaman.
Kırmın. Abi sende kömür var mı?
Yok buluruz ya, gel. Önümüze kömür çıkacak eminim. Sen sadece beni izle.
<laughs> Buraya koymayalım.
İzleme, vazgeçtim. <laughs> Zor değil lan, küfür etmedim.
<laughs> Buraya koymayalım. Evet arkadaşlar challenge'ı bence yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
Dedim videonun sonunda ana bacı sövüyormuş.
Hayır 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 hayır. Ölüyor bak.
Sen nereye gittin?
Kanka düz gittim. Aha ya, aha önündeyim ya.
Ben maden buldum ben.
Nasıl maden buldun?
Maden buldum, gel burası. Şu aşağısında kesinlikle bir şey var eminim.
Kim? Arkadaşlar buraya o zaman 10 like geldiğinde mi girelim? Tamam arkadaşlar bir dahaki videonun devamında buradan ilerleyeceğiz. Seriye gelen tepkilere göre videonun uzunluğunu belirleriz arkadaşlar.
Videolar daha uzun olsun mu olmasın mı? Yorumlara yazın. Ve Enes, bu videonun sonuna geldik ama bekle bir. Kazmak çok eğlenceli ya.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Harbi. Gel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla seri gelmesini istiyorsanız 10 like'da yeni seri gelecek. En azından çekimlere başlayacak, söz vermeyeyim de. 10 like'da yeni serinin çekimleri başlayacak ve aynı zamanda arkadaşlar video uzun olsun mu olmasın mı yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Görüşürüz. Enes bir şey de.
Ne diyeyim?
Görüşürüz de.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.